Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbına, yaratan, yaşatan ve yöneten Rabbimize sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselam'a, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin diyerekten Kehf Sûresi 86. ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak hakkıyla anlamaya, anlatmaya ve yaşamaya muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. Hatta izâ belagha mağribe şemsi vecedeha ila ahiril ayet. En son okuduğumuz ayeti kerimeleri hatırlayacak olursak, Cenab-ı Hak hani vaktaki sana Zülkarneyn'den de soruyorlar diye söze başlayacak ve Zülkarneyn aleyhisselamın kıssasını anlatıverecek idi. Zülkarneyn'e Cenab-ı Hak yeryüzünde imkan verdiğinden, nimet verdiğinden, yeryüzünün iktidarını ve ona o iktidara gidecek sebepleri halk eylediğini beyan buyurduktan sonra da Zülkarneyn'in nasıl bir iktidar sahibi olduğunu şimdi bu ayetlerle ve örneklerle bize haber verecek. Ne zaman ki güneşin doğduğu yere, yani doğuda gidilebilecek, güneşin doğduğu yerde batıda gidilebilecek en batıya, güneşin battığı yere gitti. Vecedeha tagrubu fi aynin hamiyetin ve vecede indeha kavma. Orada güneşin sanki siyah balçık gibi battığını müşahede edecek ve orada bir kavme rastlayacak buyuruyor Mevla. Evet, batıda bir toplum, belki güneşin senede birkaç defa doğduğuna, çok az görüldüğüne şahit olunan bir yere, okyanus ötesinde bir yere, yerin nere olduğu beyan buyurulmamakta ama saltanatının, iktidarının, nüfuzunun ne kadar büyük olduğunu hem anlamak hem de oradaki insanlar üzerinden de Cenab-ı Hak iktidar sahiplerine ve Müslümanlara ders vermek durumunda bu ayeti kerimelerle. Kulna, biz dedik ki diyor, Ya Delkarneyn, ey Zülkarneyn, imma en tuazzibe, istersen azap edersin ve imma en tettehide fihim husna, istersen onlara güzel davranır, güzel muamele edersin. Yani o gittiği yerde bir kavim, bir toplum gördü. Orada yaşayan insanlar var. Biz ona dedik ki ey Zülkarneyn, sen o insanlara ister ceza verir, ister azap edersin, isterse onlara güzel davranır, güzel muamelede bulunursun. Yani seni muhayyer bıraktık, tercihi sana bıraktık. Buradan ulema buyuruyor ki anlaşılan o Zülkarneyn Aleyhisselam'ın gittiği yerdeki insanlardan cezayı hak edenler de var, mükafatı hak edenler de var. Cenab-ı Hak Zülkarneyn Aleyhisselam'a sen bunlardan dilediğini cezalandır, dilediğini ödüllendir. Buna mukabil Zülkarneyn Aleyhisselam da cevaben kale dedi ki emmâ men zaleme, kim ki zulmederse fesevfe nuazzibuhu, onu cezalandırırız. Sümme yuraddu ila rabbihi, sonra Rabbine döndüğünde efendim feyuazzibuhu azaben nukra, Allah Azze ve Celle zaten ahirette ona akıl almaz efendim müthiş, dehşet, korkunç bir azab ile ceza verecek. Yani bu şu demek, Allah'ın ahirette ceza verecek olduğuna ben de dünyada ceza vereceğim diyor. Ya da ben birilerine dünyada ceza vereceğim. Benim cezalandırmamla bu iş bitmeyecek, kalmayacak. Bir de bunun ahiret boyutu var. Rablerine döndüklerinde Allah onlara akla hayale gelmedik bir azab ile cezalandıracak. Ama kime? Men zaleme. Kim zulmederse, yani kim zalim olursa benden çekeceği var. Mevla ne buyurdu ona? Ey Zülkarneyn, bu toplum içerisinde istediğine ceza ver, istediğine mükafat ver. Tercih senin, serbestsin. Güç sende, iktidar senin elinde, istediğini yap. Ne dedi Zülkarneyn? Tabi Zülkarneyn üzerinden Cenab-ı Hak iktidarı elinde bulunduranlara ne mesaj veriyor? Bu toplum içerisinde zulmedenlere cezalarını veririm. Ama ayetin devamında buyuracak, beraber mütalaa edelim.
Ve emmâmen âmene ve amile saliha. Ama adam iman etmiş, salih amel işlemiş. Yani güzel, kimseye zulmetmiyor, kimseye haksızlık yapmıyor, kulluk vecibelerini yerine getiriyor ise felehu cezaenil husna, ona da çok güzel bir karşılık var, mükafat var. Yani benim iktidarımda, ben gücümden, nüfuzumdan, sahip olduğum imkanlardan, nimetlerden iman edip salih amel işleyenler nasiplenirler. Ben onlara nimet veririm, karşılık veririm, ücret veririm, mükafat veririm. Ve senekulu lehu min emrina yusra. Hayatı onlara kolaylaştırırız. Buyruklarımız onlara kolay gelir. Yani onları zorlamayız. Zorlanacakları şeyleri onlara teklif etmeyiz. Bir tarafta zalimler ve o zalimlere benden çekecekleri var. Öteki tarafta iyiler, o iyilere de hayatı kolaylaştırırız. Ne anlıyoruz şimdi buradan? İmanın iktidar olduğu toplumlarda Zülkarneyn imanın iktidarını temsil eden bir şahsiyet. Eğer bir toplumda iman iktidar olursa, yani Allah'ın adaleti yönetimde hakim olursa, o toplumda zalimler yaptıklarının bedelini öderler. Mazlum, masum, doğru, dürüst, iman, ameli salih sahibi, güzel bir hayat yaşayanlar, onlar da güzel yaşarlar. İktidarın nimetlerinden istifade ederler. Ama imanın iktidar olmadığı toplumlarda siz bunun tersini görürsünüz. Yani bir toplumda iyiler iktidar olursa, iman iktidar olursa, yetki Müslümanların elinde olursa, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yaptığı gibi zalime kök söktürürüm. Çünkü zalime merhamet etmek, mazluma ihanet etmek olur. Zulmeden, zulüm neydi? Zulmün manası neydi? Haddi aşmaktı. Bir insan iki türlü zalim olur. Bir, Rabbine karşı haddi aşar. İki, mahluka karşı haddini aşar. Yani hak ihlali zulümdür. Allah'a karşı kulluk vazifelerini icra etmemek zulümdür. Ve bu zulmün bir bedeli var. İmanın iktidarında Allah'a karşı haddi aşanlar cezalandırılırlar diyor. Bu dünyada bir de ahiret boyutu var. Allah katında da onlar akla hayale gelmedik bir azaba düçar olurlar. Ama iyiler, iman edip salih amel işleyenler, zulümden beri olanlar, haddi aşmayanlar, kimseye haksızlık yapmayanlar, Rabbine karşı da mahluka karşı da haddini bilenler, Onlar için de dünyada kolaylıklar, güzellikler, iyi bir dünya geçimi, bir de bunun ahirette elbette ki karşılığı olacaktır vesselam. Yani olaya şöyle müfessirler izah getirirken buyuruyorlar ki, imanın iktidarında Müslüman yöneticiler tebaasını halka Allah Azze ve Celle kimden razı ise Allah'ın razı olduğu kullarına hayatı kolaylaştırmak ama ahirette cezaya düçar olacak olanlara da dünyada yaptıklarının bedelini ödetmek üzere. Müslümanın iktidar olduğu, yönetimde söz sahibi olduğu durumlarda Müslümanların tavrı adil olacak, adaletle hükmedecek, zalimden hesap soracak, öteki taraftan da iyilere, mazluma merhamet edecek. Yani hem merhamet hem adalet. Evet, devam edelim. ثُمَّ اَتْبَعَ سَبَبًا. Sonra yola koyuldu, devam ediyor. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yolculuğundan bahsediyor ya Cenab-ı Hak. Hatta izâ belaga matli'aş şemsi. Yukarıda güneşin battığı yere kadar gitti demişti. Yani batının en batısına. Burada da güneşin doğduğu yere, yani doğunun en doğusuna ulaştı Zülkarneyn Aleyhisselam. Ne anlıyoruz? Güneşin battığı yerle doğduğu yer. Yani dünyanın bir ucuyla öteki ucu Zülkarneyn Aleyhisselam'a imkan olarak, iktidar olarak verilen yeryüzünün tamamında egemen birinden bahsediyor Cenab-ı Hak. O gittiği yerde vecede min dunihima kavma, orada da bir kavim, bir toplum, yani o doğunun en doğusunda da orada da yaşayan insanlar var. O gördüğü insanlarda da ne gördü? Zülkarneyn Aleyhisselam lem nec'al lehum min duniha sitra. Öyle insanlar ki onları güneşten koruyacak bir sütreleri dahi yok diyor Allah. Yani güneşle aralarına engel olacak, onları güneşten koruyacak, gölgelik yapacak evleri yok, barkları yok, çadırları yok. Belki üstlerinde kıyafetleri yok diye izah edecek müfessirler. Ya da bitkisel olarak ağaçların olmadığı, efendim güneşe karşı korunabilecekleri bir ortam, bir imkan olmayan, aklınıza böyle hani ilkel, kabilelerin, efendim şöyle belgesellerde seyrettiğimiz hayat, yaşam biçimlerini bir anımsayalım. Sanki onlardan bahsediyor Cenab-ı Hak. Yani öyle insanlar ki o insanların imkanları yok. Üzerlerinde kıyafetleri yok, evleri yok, damları yok, yerleri yurtları yok. Böyle bir topluma rastladı. Kezalike ve kad ehatna bima ledeyhi hubra. Zülkarneyn aleyhisselam bu insanları görünce elindeki yetkiyi de, imkanı da, gücü de kalbinden onlara karşı geçirdiklerini de biz biliyoruz Allah diyor. Yani böyle bir toplum gördüğünde insan aklına ne gelir? Evi barkı olmayan, üzerinde kıyafeti olmayan, güneşin altında korunabilecek bir ortam, böyle bir imkandan mahrum insanları gördüğünüzde sizin de elinizde yetki var, imkan var, güç var, nüfuzunuz var. Yapabileceklerini de biliyoruz, kalbinden geçirdiklerini de biliyoruz Allah Azze ve Celle buyurdu. Yani ondan sonra ne yaptığına girmiyor ayeti kerime ama bize vermek istediği murad-ı ilahiyedeki mesajdan biz anlıyoruz ki siz de dünyanın doğusuna ya da bir tarafa böyle gittiğinizde dünyanızda evsiz barksız insanlar var mı? Korunaksız insanlar var mı? Sizin de onlara karşı sahip olduklarınıza bakıp şükredecek onca nimetleriniz var mı? Peki sahip olduğunuz onca nimeti bu nimetlerden mahrum olanlara ulaştırmak adına sizin kalbinizden geçirdiklerinizi de Allah biliyor. Zülkarneyn'in imkanını da biliyor Allah. Şükrünü de biliyor. Yardımını da, infakını da, yaptıklarını da. Bir Hocaefendi bir sohbetinde anlatmıştı. Vaktaki efendim bu Afrika ülkelerine zaman zaman gidenler var yardım faaliyetleriyle. Ben de gittim dedi. Sözüm ona oradakilere yardım etmeye gittim dedi. Ama yaşadıklarım aslında yardıma benim ihtiyacım olduğunu bana öğretti. Gittiğim yerde diyor insanlar sanki Kur'an anlattığı gibi öyle çadırmış, evmiş, barakaymış yok. Açıkta yaşıyor insanlar. Ve insanlar o açıkta hayatlarını idame ettirirken dikkatimi çeken iki şeyi, çok detaya girmeye gerek yok. İki şey dikkatimi çekti diyor. O yokluklar içerisinde bir kadının elinde kağıt ya da kağıt değilse de üzerine yazı yazılacak bir şey, bir de bir kalem gördüm.
Bir anda sormadan edemedim diyor. Ya burası çamurun içinde insanlar yaşıyorlar. Bir anne yanındaki evladına kağıt kalemle burada ne yapabilir ki yani? Yani bu burası orası değil. Bana dedi ki hocam bu kadın çocuğuna bu senin hayat şartlarını beğenmediğin, çamurun içinde dediğin burada bu kağıda Elif, B, T yazarak Kur'an öğretecek dedi. Bizim burada iki tane vazgeçilmezimiz var hocam dedi. Bir, Kur'an. Yani o Kur'an'ı biz bu yoklukta bile çocuklarımıza öğretmek, bizden sonra gelenlere ulaştırmak durumundayız dedi. İki, bir de baktım ki diyor o hiç kimsenin çadırı evin olmadığı yerde ağaçların dallarıyla, yapraklarıyla üzeri örtülen bir yer gördüm diyor. Bu nedir diye sordum. Bu da bizim mescidimiz, camimiz dedi. Yani bizim hayatımızda hiçbir şey olmazsa eyvallah ama olmazsa olmaz iki şeyimiz var. Biri camimiz, diğeri de Kur'an-ı Azimuşşan. Bizim yaşadığımız dünyada bu halde olan, böyle imtihan edilen insanlar var. Zülkarneyn Aleyhisselam zamanına gitmeye gerek yok. Yoklukla imtihan edilenler var, açlıkla imtihan edilenler var, evsiz barksızlar var. Güneşe karşı korunaksız olanlar. Bir de Zülkarneyn misali, siz de sahip olduklarınızı biliyorsunuz. Allah da sizin yaptıklarınızı da biliyor, yapmayı düşündüğünüz şeyleri de biliyor diyelim. Bir sonraki ayeti kerimeye geçelim. Sümme etbe'a sebeba. Sonra yola devam ediyor. Bak iki tane örnek verdi. Biri en doğudan, biri en batıdan. Yani doğu ile batı arasında egemen birinden bahsetti. Şimdi üçüncü bir kavmi misal veriyor Cenab-ı Hak. Zülkarneyn Aleyhisselam yoluna devam etti. Hatta izâ belaga beyne seddeyn, öyle bir yere vardı ki diyor, o vardığı yerde vecede min dunihima kavma. İki tane seddin olduğu, iki tane dağın ortasında bir vadi de tabiri caizse bir kavme, bir topluma rastladı ki onlar nasıl idiler? La yekâdûne yefkahûne kavla. Bu da üçüncü bir toplum. Birinci toplum yukarıda Mevla Teala haber verdi. İkinci toplum örneğini verdi. Şimdi üçüncü toplum. Onlar da söz anlamayan bir toplum diyor Cenab-ı Hak.
Söz anlamayan derken konuşmasını beceremeyen, konuşamayan ya da konuşulanları anlamayan bir toplum. Hani Zülkarneyn Aleyhisselam gitti insanların arasına ama ne o onları anlıyor ne onlar meramlarını anlatabiliyor manasına da gelebilir diyor alimler. Kendileri de kendi aralarında konuşamayan, anlaşamayan bir topluma rastladı. Ulema şöyle izahlar getiriyor. Ne demek yani? Belli ki ayetin sonrasından anlaşılacağı üzere kendilerine dilleri unutturulmuş. Yani dillerini konuşamayan bir toplum. Nasıl olur? Zülkarneyn Aleyhisselam ne zaman yaşadı? Allahu alem. İbrahim Aleyhisselam zamanında yaşadığına dair rivayetler var. Musa Aleyhisselam'dan önce sonra. Allahu alem. Ama şu bir hakikat, en az 3-5 bin sene öncesinden bahsediyoruz. 3-5 bin sene öncesinde bir kavmin, bir toplumun dillerini konuşamamaları, aralarında anlaşamamalarını biz aradan asırlar sonra gelmiş insanlar yaşadığımız toplumda şöyle anlayabilir miyiz? Bugün dünyanın neresine giderseniz gidin. Yunan'a git, Fransız'a git, Çin'e git, Japon'a git, yedi göbek ceddiyle karşı karşıya gelse konuşup anlaşabilirler değil mi? Yani 1000 sene öncesinin Çinlisini topraktan kaldırsan bugünkü Çinliyle torununun torununun torunuyla konuşup anlaşabilir. 1000 sene öncesinin Yunan'ı bugünkü Yunan'la konuşup anlaşabilir. 100 sene öncesinin dedemizin dedesiyle karşı karşıya gelse konuşup anlaşabilir miyiz? Onu anlatıyor bak Kur'an. Anlatamıyorlar dertlerini, konuşamıyorlar, anlaşamıyorlar. Belli ki dillerine müdahale edilmiş. Bir insanın diline müdahale etmekten, ki bu işi kim yaptı diyecek devamında zaten. Dünyaya gelmiş geçmiş belki en büyük zulüm organizasyonu ve kıyamet alameti olarak Efendimiz Aleyhisselam haber verecek. Onu da söyleyelim. Kubbeyi bağlayalım inşallah Rahman. Kalu, bu kavim, bu dilleri iğdiş edilmiş toplum Zülkarneyn Aleyhisselam'a şöyle diyecekler. Ya Zelkarneyn, inne ye'cuce ve me'cuce mufsidune fil ard.
Bu senin görmüş olduğun ifsat var ya, bu senin görmüş olduğun, bak insanlar konuşamıyorlar ya. Dillerini konuşamıyorlar. Bu nasıl bir zulümdür ya? Babasıyla dedesiyle konuşamayacak. Babasının dedesinin mezar başlığını okuyamayacak. Dedesinin yazdığı eseri, kitabı okuyamayacak. Bu zulmü bize Ye'cüc ve Me'cüc adındaki iki toplum yaptılar. Sadece bu mu? Onun haricinde bize maddi manevi ne zararları oldu bunların. Yeryüzünü ifsad ettiler. Taş üstünde taş bırakmadılar. Camileri, medreseleri, neleri yıktılar, neleri perişan ettiler. Hayatı bize zindan ettiler diye Zülkarneyn Aleyhisselam'ı görünce elinde imkan var, yetki var. Dünyanın doğusuna batısına hükmeden biri. Bunlar da yaşadıklarını şimdi Zülkarneyn Aleyhisselam'a anlatıyorlar. Ne diyorlar? İnne ye'cuce ve me'cuce yufsidune fil ard. Yeryüzünü bu gördüğün hale getiren Ye'cüc ve Me'cüc denilen, Kur'an'da iki yerde geçiyor. Bir Kehf suresinde, bir de Enbiya suresinde Cenab-ı Hak onlardan haber verecek. Ye'cüc ve Me'cüc. Onların bulundukları yerin seddin bentleri açıldığında, ki az sonra ayette zaten setten bahsedecek Cenab-ı Hak. Onlar yeryüzüne ve hum min kulli hadebin yensulun. O setler açıldıktan sonra dünyaya yayılacaklar. Sen o zaman fesadı göreceksin. Efendimizin haber verdiği, hani bir gün evine geldi de annelerimizden biri anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselam vah benim ümmetimin başına gelen buyurdu. Ne oldu ya Resulallah? Ye'cüc ve Me'cüc bulundukları setten şöyle diyor, baş parmağıyla işaret parmağını göstererek şu kadar delik açtılar buyuruyor. Ama gün gelecek bu delik çoğalacak, o setler yıkılacak, Ye'cüc ve Me'cüc o seddin ötesine taşacak, bütün dünyayı fesada boğacak, ifsad edecek, sularını içecek, insanları öldürecek. Onlar kıyamet alameti. Bir sonraki ders inşallah kaldığımız yerden konuşmak duasıyla Allah bizi her türlü zulümden uzak eylesin. Zalimlerin tamamından muhafaza eylesin. El Fatiha.